Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail, yepyeni PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Ne haber, nasılsınız, iyisiniz, umarım iyisiniz, umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle arkadaşlar ödül yolunu açacağız ve yeni gelen bonus pesini inceleyip ve onu bedava şekilde almaya çalışacağız. Bir de bir tane kombi sandığımız var, ona da bakacağız. Hiç fazla lafı uzatmayacağım. Sadece bu bir haftalık süredir ne video atabiliyorum ne de yayın açabiliyordum. O da işlerim dolayı. Yani birkaç tane video çekmiştim uzun olarak. Sadece onun editlemesi vardı. Onun da vaktim olmuyordu. O yüzden yükleyemiyordum. Ondan sonradan hevesim gitti. Sildim zaten o videoları. İnşallah bugünden itibaren yeniden video paylaşmaya çalışacağım. Hem de uyku yani rejimim bozulmuştu. Uyuyakalıyordum falan filan derken böyle çok fazla laf uzatmayacağım. İlk önce arkadaşlar ödül yolumuza bakalım. İşte burada ödül yolu. 500 UC veriyor. Ben bunu şöyle üstten küsten bakmıştım. UC fiyatına zaten bakmamıştım. 500 UC. Şöyle bir tane gösteriyorum. Bir tane düşmanlı pala var. Güzel pala. Bunlar grafiksi alan hediyesi falan filan. Bir tane barışçımız var. Güzel. Kullanılır ha. Ben kaç levelim? 3 levelim. Böyle bombacımızı kutlama patlaması el bombası. Bir tane avatarımız var. Bir tane kasçığımız var. Güzel. Dikenli kaskın bir başka versiyonu lan bu. Kullanmak olur mu? Harbi diyorum. Ben kullanırım aga. Alınca kullanacağım. Çerçevemiz var. Güzel. Molotofçuğumuz var bir tane. Bir tane çantamız var. Bu da kullanılır ha. Ama bendeki daha iyi. Bir tane destansı setimiz var. Uy, bu neymiş lan? Güzel, bir tane kaydım var mı? Ha, tamam. Kaydı kontrol etmem gerek arkadaşlar. Arada bir kaydetmiyor olabiliyor. Ama set mükemmelmiş. Artık 20'ye kalmış. Daha önceki ödül yolları ben bilen 25'e kadardı, 600 UC'ye, bu 20'ye kadar 500 UC olmuş. Fena değil. Haydi bakalım, satın al. Alındı mı? Hepsini al. Güzel, 8 seviye koleksiyon seviyemiz attım. 41 seviye koleksiyon seviyemiz de hayırlı olsun. Bu ne? Etkili koleksiyon çıkartması. Elit bir koleksiyon simgesi.
Neyse, şöhret. Buradan da bir şey tamamlanmış. Tavayla düşmanıyla. Bu muymuş? Ben de bir şey sandım. Bu yeni. Evet arkadaşlar, yeni görev gelmiş. Neymiş burada? Yılbaşı penguenin 5 kez etkinleştir. Gir. Aynı penguenin birden fazla kez etkileşim girmek maç başına yalnızca bir kez sayılır. Ha. 5 maçta bu görev yapılabilir. Baktık da baktık, tamam. Çıkalım. Bonus pesi bir arkadaşlar bedava bir şekilde alabilecek miyiz? Bir bakalım. Alma kodu. Arkadaşlar 3 tane kodumuz var. Muhtemelen onu ekranda gösteririm. Tamamdır. İlk kodumuz, ben PUBG XM bunu kullandım yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bunu kullanmışım. PUBG XM bu arkadaşlar ikinci kod olarak. İlk gelen kod arkadaşlar bu arkadaşlar. Bilmiyorum farkında mısın, bir şey verir mi? Vermedi bonus pası. Verse iyi olurdu. Evet, son olarak gelen kod bu arkadaşlar. Sizlere arkadaşlar sıralamayı ne göster. Orada yazarım. En üstteki ikinci yazdığım kod, ortadaki birinci yazdığım kod, en son olarak bu kod geldi arkadaşlar. Haydi bonus pesi verin. Hadi oğlum. Bir defa bedava bir şey verin. Vermedi. Allah belasını versin. Neyse arkadaşlar, siz bana söylersiniz, size bir şeyler verdim vermedim yorumlarda belirtirsiniz. Bonus setimize bakalım. Hadi açılsın. Uy, güzelmiş. Şu maskeyi çıkarayım. Setin güzelliğini bozuyor la bu. Bonus pesi gir. Uy, güzelmiş lan. Bu siyah olan, bu da beyaz olan. Arkadaşlar size net bir şey söyleyeyim. Ben bu siyah olanı alacağım. Karanlık Diva seti, Esrarengiz Diva seti. Aga, bence her türlü siyah. Ben siyah alacağım. Sandıklarda da bu sandık geldi ve setleri geldi. Buradan birini en azından alabileceğim. Şu üstümü, ben bu üstünü alacağım muhtemelen. Pantolon çok o kadar iyi değil. Malzememiz var. 2XTP kartımız var. Sandık falan filan. Bir tane sis bombacımız var. Güzelmiş. Bir tane parçamız, bir tane emojimiz var.
Hadi oğlum açıl. Şarkıcı seti, esrarengiz diva seti. Böyle bir emoji güzel. Bu setlerden de muhtemelen üstünü alırım. Bakacağız artık duruma göre. İki tane, bir araç bir silah desenimiz. Son görünüşü böyle. Güzelmiş. Ve ulan aga, net olarak araç arkadaşlar. Başka yolu yok bunun. Bu gelişmiş sureti güzelmiş lan. Ölüm duyurusu ve son görünüşü bayağı iyiymiş. Bu agan. Posaj 2 set 4 space UC. Aldım. Al. Kral. Şöyle bir son kararımı vereyim. Siyah. Hepsini al. 17 artı güzel. Bir tane bombacımız. Şimdiye bu kadar, buraya kadar açtık. Biz burada setimizi alalım. Nerede bu? İşte burada. Bir dakika, kafalı çıkar. Şu setin güzelliğine baksana be. Güzelmiş lan, harbi diyor. Neyse. Burada neyimiz var? Pantolonumuz hiç. Şunları parçala oğlum. Parçala. Ne kadar parçalabiliyorsun parçala. Bir tane yakın dövüş silahımız var. Bu mu bu mu? Bu ya. Her türlü bu. Nerede lan bu keskin nişancı silahım? AVM bombacığımız var. Bir de grafiti falan. Hadi alayım aga. Ama diğer seti göstermemiş miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Neyse, bombacığımız var. PMS şans çarkı tek çekiliş kuponu. Tekli çekiliş kuponu. Kullan. Ne de kullanabiliriz? Oha, sıfırcı kullanma. Ulan şuradan bir destansı patlatır be. <laughs> Ulan bir an durdu gibi geldi bana.
Çıldıracaktım ben. Aha, kaç tane var lan bende? Bekle oğlum. Kaç tane vardı? Hayır ya, biraz o tarafa geçseydin. Lan ben de çevireyim aga. Dur kral, kral dur. Kral ben ne yaptım? Ne oldu burada? Ben anlamadım ki. Hay ben böyle. Ben de sanıyorum sıfır ucu çeviriyorum da çeviriyorum. <laughs> Ayda hiç iyi olmadı bu, neyse. Böyle kombin setimiz vardı. Moda sandığı. İşte arkadaşlar bir tane kombinimiz böyle. Şunu çıkar, bu gözü takılı kalıyor. Bir tane kombiniz bu. İkinci kombin olarak da işte arkadaşlar bu. Böyle görmüş olduğunuz gibi. Bunu da çıkar. Üçüncü kombinimiz de bu. Ve son olarak dördüncü kombinimiz de şunu gözü çıkar. İşte bu. Sevimli Pınar göz bandı. Seten bakalım. Ritmik denge, ritmik denge eteği. Bu sevimli pun üstü seti. Cezbeci pofuduk üstü. Bu da gençlik tarzı üstü. Bu da modern stil üstü. 1, 2, 3, 4, 5 tane varmış kombinimiz. 9 rica etsek ne verebilir acaba maksimum? Bir tane parçalar. Abi sen ciddi misin? Sen şaka mısın oğlum? Full açayım aga. Ne kadar var? 13 saat. Açıyorum aga. Abi sen ciddi misin? Sen şaka mısın oğlum? Ver lan. Bırakıyorum. Bu defa daymıyorum aga. Allah razı olsun be. Çok büyük, büyük bir şey verdin. Sağ ol ya. Şuna bir günün içine. Buna en azından bir şey verir mi diye ümit ediyorum. Bakalım da işte göreceğiz. Verdi. Allah sana destansı diyor. Ha bunu emoji bunu açsam daha iyi olurdu be.
Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Siz bonus pesti ödül yolunu onları açtınız mı yorumlara belirtirsiniz. Bir de en önemlisi arkadaşlar, şu 3 tane koddan size bedava bir şey verdi mi? Yani bedava bonus pesti verdi mi yorumlarda belirtirsiniz. Bu videonun sonuna geldik. Çıkmadan birer like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay.